Japonya'ya gitmeyi planlıyorsanız ve Japonya'ya gittiğinizde alışveriş yapmayı da planlıyorsanız bu videoyu kaydetmeyi unutmayın. Eğer Japonya'ya gittiğinizde beş bin yenin üzerinde alışveriş yapacaksanız vergi iadesi alma hakkı doğuyor. beş bin yen de şu anda e, eskiden normal şartlarda elli dolara tekabül ediyordu ama günümüzde otuz küsurat dolara tekabül ediyor sanırım. Yani otuz doların üstünde bir alım yaptığınızda vergi iadesi alma hakkınız doğuyor çoğu yerde. Bunun için de pasaportunuz gerekiyor. Pasaportunuza yapıştırılan damganın üstünde bir Q R kod mevcut. Bu Q R kodu okutarak size indirim yapabiliyorlar ve direkt kasada iade alıyorsunuz. Sallıyorum, e, gittiniz on bin T L'lik bir ürün aldınız. yüzde on vergi iadesi bu arada veriliyor her zaman. yüzde on dediğimizde de sallıyorum on bin lira, siz dokuz bin lira ödüyorsunuz. Yani hiç gümrükte, mesela Almanya'da aldığınızda vergi iadelerini zorunluluktan gidip gümrükte polise damgalatıp ardından ya kendi ülkenize döndüğünüzde ya da orada eğer çok uygun bir fiyatsa oradaki şeyden bir komisyon ödeyip paranızı alabiliyorsunuz. Ama Japonya'da böyle değil. Japonya'da direkt ödeme yaparken vergi iadenizi rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. O yüzden yani şu ana kadar gittiğim ülkeler arasında en kolay vergi iadesi alınıp ürün alabildiğim ülke Japonya'ydı diyebilirim. Japonya ile ilgili bu tarz videolar için beni takip etmeyi unutmayın.